Amık çocuğu admin misin de boş yapıyor. Allah razı olsun kanki. Allah kabul etsin ya. Arkadaşım belki. Tamam, sıkıntı yok. Anca beraber ganca beraber. Şu amına kodumun oyununu pinginiz varsa oynamayın, yemin ediyorum ya.
Dayı bana atıyorlar var ya. Yoksa birazcık takılırdım.
Şey diyen kimdi? yedi yirmi dört combo yapıyoruz diyen kimdi ya?
He. Hı, tamam bir bakarım ben. Tırlarla mı veya Skoda'lar gelebiliyor mu?
Geliyor ama maalesef ki hiç sevilmiyor. Önüne kırıyorlar hep. Kendimden biliyorum.
Ya valla ben karavanımı almış arkamda dorsemi almış gidiyorum normal.
Skoda'ya karavan taklisen var ya seni burada yaşatmazlar. Bir ton küfür yersin.
Skoda yasak değil mi ya?
Abi ben hiç ban yemedim vallahi. Hiç yasak olduğunu bilmiyorum.
Skoda ne zaman yasaklandı?
Bilmiyorum ki.
Ben Skoda alınca biri oyundan atıyordu beni.
He sen
Abi çakar varsa atar.
Demek ki iyi sürmüyorsun Skoda'yı.
çakar varsa atar. Polis ışıklar falan alırsa atıyor hemen. Veya işte başka bir şey e, yasak bir şey varsa polislerin aldığı.
Anladım, eyvallah.
Yo benzin de kalabalık ya, kimse yol vermiyor.
O benzinliğe girilir mi oğlum? Oradan çıkılmaz.
Şu adamlar geçemiyorum ya, bu nedir? Kaldım.